Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ne oynuyoruz?
Minecraft oynuyoruz. Efendim çok seviyormuşsunuz Minecraft'ı, öyle duyduk.
Ama birçok da zor bir oyun.
Evet. Zor, kolay bilmiyorum. Bugün Deniz bana Minecraft'ın nasıl bir şey olduğunu hepimize gösterecek.
Aşırı zor.
Bakalım Minecraft nasıl bir oyun. Bu neymiş ya?
Crafting table.
E kullanırdın.
Heh. Ee, eşya yap.
Ha, senin mi oldu?
Anne crafting table, crafting table, eşya yapma masası aynı şey.
Anladım. Evet, gördüğünüz gibi gece gecede uyandık.
Minecraft bilmeyenler için de örnek bir video.
Aynen. Tahtaları topluyoruz.
O.
Vuruyoruz, vuruyoruz, tahtaları topluyoruz. Bu tahtalar bize ne yapacak? Kazma, kürek, ev, bir sürü şey yapacak.
Kürek, ev. Ama çok saçma şeyler var.
Evet.
Mesela her şeyin kare olması. Ayrıca bir odundan bir şey söyleyeceğim.
Ama onun amacı bu.
Bir odundan dört tane dört bir, bir tane tahtadan dört tane odun çıkıp dördü de dördü de tahtayla aynı boyutta olması. <laughs>
Öyle şeyler olur.
Ringan guli guli şan şan ça u ya ha u.
<laughs> Ne yapacaksın şimdi bunları?
Ringan guli gu.
Eyvah, bir şey oldu. Canın gitti.
Ha. Oh kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Ringan guri guri şan.
Örümcek. Kömürcek arkadaşlar bunlar. Örümcek değil.
Kömürecek. Direkt öldürecek. Öldürecek.
Öldürecek, o da olabilir.
Ne yapacağız biz şimdi? Kaldık.
Yatalım ya. Aa, koyun yok mu? Koyun moyun bir şey yok mu?
Koyun. Ee,
Yatak falan yapamıyor musun?
yapalım.
Bildiğim tek şey bu bu arada. Koyun var. <laughs> İşte yatak var falan.
Hop.
Evet, çıktık dışarı.
Ringan guli guli şan şan ça.
Gündüzün olması ne zaman gündüz olacak?
Ne?
Ne zaman gündüz olacak?
Anne ben nereden bileyim?
Gün doğunca diyeceksin.
Bisa. Aa, ben nereden bileyim ama ne zaman doğacağını?
<laughs> E, yatıp uyuman gerekmiyor mu?
Koyun mu var? Koy, üç tane koyun keseceğiz. Üç tane yünü üst üste koyacağız. Eşya yapma masasında.
Evet ama koyun bulamadık. Koyunlar da uyuyor herhalde.
Ko Anne gece saatinde, gece saatinde hatta gündüzde bile hiç uyu, hiç uyu, hiç kimse uyumuyor.
Aha, o neydi?
Sadece kö, sadece köylüler ve biz uyuyabiliyoruz bu oyunda.
Uyumayan bir köy. Hmm.
Bu değişiklerin değişiği bir oyun. Ama gerçek hayatta anımsatıyor. Tabi Bedrock.
Bir şeyler gördüm ben galiba.
Şimdi Rengan kule kule.
Ama dur artık yani. Ben oyundan hiçbir şey anlamadım şu an.
Heh. Hiçbir şey anlamadın değil mi? Bekle. Şu an gece ya.
Evet.
Aha, gün çıkmaya başladı.
Çok şükür. Günaydınlandı. Günaydın efendim.
Bitmiyor. Şimdi kapı da yapabiliyoruz. Ee, ana, anam, anam biz onu sekiz tane.
Bu ne?
Hatta bir tane daha yapalım. Yedek kalsın diye.
Bu ne şimdi?
Tekne yapabiliyoruz. Sandık yapabiliyoruz. Arkadaşlarımız dost dost sandık be. Şimdi buradan kılıç yapmaya gerek yok. dört saldırı, üç saldırı.
Balta yapalım bence. Ya da kazma yapalım.
Hmm. Şimdi kazmaya gerek var ama o da şu baltaya hiç gerek yok ya.
Neden? Aynı görevimi görüyor. Ba aynı görevimi görüyor.
Evet. Yani aynı görev bal görmüyor ama baltı ba <laughs> Dur bekle.
Şimdi bal baltı.
Dur bekle.
Aa, başına bir iş gelecek.
Hı.
Ne oldu şimdi?
Bir şey olmadı.
Hayır, ne yaptığını anlat ki herkes bilsin.
Gündüz de olmuş. Şimdi buradan birkaç metal yellow metal yellow alacağız.
Materyal. Al bakalım.
Küreye ihtiyacımız yok. Tamam, şey yaptık zaten. Bir tane tahta kılıç alalım. Zombili, zombileri, iskeletleri, creeper'ları öldürmemiz lazım.
Al bakalım. Zo. Ay,
Bir de öldürecekleri.
öldürecekleri. Bir etrafta gez bakayım. Koyun vardır herhalde artık.
Hop, bu bu buğday tohumunu elveda.
Lazım değil mi?
Saygı duruşu buğday.
<laughs> Oh.
Buğday tohumu. <laughs> Dört. Şimdi koyun arayacağız. Ee, burayı işaretleyemiyor muyum? Dur. Koyun. Merhaba ki.
Gel bili bili.
Mer.
Aha.
Aha, siyah koyun. Hmm, siyah koyun öyle kolay kolay bulunmayan bir koyun.
O yatakta siyah mı olacak?
Ah, hayır.
<laughs> Bir şey çıktı içinden.
Onlar onlar bak. İki tane et. Ko
Oo, afiyet olsun.
Hop be. Siyah yünü at.
Siyah yün.
At.
Neden?
Anne siyah, şimdi ko siyah koyun çok da fazla bulunmuyor. Bu yüzden siyah koyunu bir saat bir saat arayacağız mı ya?
Tamam, ne güzel işte.
At atacağız.
Olsun, kenarda dursun, bulursan. Olmaz mıydı öyle?
Maalesef. Baksana. Daha çok bulunuyor demiştim ben sana.
Hmm.
Vay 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 vay.
Üç tane koyun eti çıktı. Normalde genelde bir tane ya da iki tane çıkardı.
Diğer o tavuğu, domuzu falan niye öldürmedin?
Ana doğru. Ama tavuğu öldürmemize gerek yok. Hayırdır sen, sen kimsin?
Bunlar da yemek mi oluyor?
Evet, baksana yemeğimiz ne kadar azalmış.
Evet. Acıkıyor ya.
Acıkıyorum. Arkadaşlar buğday verin.
Acıkıyorum lütfen. Bana yemek ver, et ver.
Bana buğday ver.
Bu da çok etçilmiş bu arada.
Aa! <clears throat> Ver.
Onları yedirebiliyor musun şu an? Mesela azalmış ya.
Yetmiyor.
Yuh, o nasıl yemek ya öyle?
Sen bilmezsin Minecraft'ı. Karnım doydu bile bak. Şurada açlıklar.
Evet, evet. Bu sohbet tuşunu kapatamıyor muyuz? Ha, gidiyormuş kendi.
Gerek yok, boş ver. Tak tak.
Tak tak.
Algida bum bum. Bum bum.
Bu ne? Havada duran tohum muydu?
Aha. Bak burayı unutmayalım.
Tamam.
Karşı adaya gidelim şimdi. Ka Aha balık. Balık belki de yeriz.
Öyle de yakalayabiliyor mu balığı? Aha. Ana yukarı çıktı.
Aha kemiği de düşmüş. Oo be.
Alabiliyor musun onu?
İkisini de alırım. Arkadaşlar hiç Minecraft oynamamış birisinden ilk defa duyduğum şeyler.
Ama şu... Evet. Ne yapalım işte.
Vallahi diyorum.
Bendeki cahillik.
Aha bir olmuşuz. Bir level olmuşuz bak.
Oley. <laughs> Aa, karşıda ne var?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Gene siyah koyun mu var?
Niye bu kadar?
Ben mi yanlış görüyorum?
Bir şey söyleyeceğim. Niye bu kadar sevindim bir level olduğuna?
Yani geliştiğimiz geliştiğimize sevindim. Ben de öğreniyorum.
Birle anne.
Aa, inek.
Bir şey söyleyeyim mi?
En sevdiğim parçala.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle.
Bir, bir level hiçbir işe yaramıyor. Ya inanmıyor musun ya?
Tamam ama daha bir levelde değilsin ki. İlerleyeceksin. Daha başlangıçtayız.
Anne bir level doksan dokuz level yapsan ne olur? bin level yapsan ne olur? Hiçbir işe yaramıyor.
Öyle mi?
Yani çok da sevinmenin bir anlamı yok.
Ha, iki, iki sevineyim dedim yani var ya.
İster doksan dokuz bin tane yap.
İnek değil mi bu? Ne?
Yok, mor lahana. <laughs>
<laughs> Al onu al.
Mor lahana.
Et değil miydi o? Çok komik.
Değil.
Mor lahanaymış. Yok, kara lahana.
Aa bu bok. Boğuk işte.
Boğuk mu?
Evet, adı boğuk bunun. Zombinin suda suda suyun altında nefes aldığı hali. Ya inanmıyor musun ya?
Bilemiyorum.
Anne bu boğuk boğuk.
Tamam anneciğim.
Boğuk gel buraya.
Bir de buz aldı.
Savunmasız galiba. Evet arkadaşlar, şimdi anladığım kadarıyla şöyle, eee, benim de birkaç izlemişliğim var yani.
Normalde bu. Ee,
Şimdi balta aldık. Ondan sonra bir masamız var.
şimdi hmm, koyun bulmamız lazım.
Eee, koyun bulup kendimize yatak yapmamız lazım.
Ama koyun bulamıyoruz.
Evet ama deniz biraz daha içerilere girsene. Bak var orada sanki.
Bu mu?
Hayır ya- ama sen hep deniz kenarında geziyorsun. Ormanlıkta olur koyun. Geri gitsene.
Anne öbür ormana gideceğim karşıdaki.
E, az önce de karşıya gittin. Aynı yere döndün yani geri.
Ha. Evet ama şuraları kaybetmemek için e, o crafting table'ı. Onun için onun için milyonlar tane odun veriliyor.
A few moments later.
Sakin ol tamam. Tamam sakin ol.
Her gün bir tane koyun bulsak.
Üç gün geçer.
Bunun içinde matematik. Köy bulduk. Köy bulduk. Köy bulduk.
Aa!
Köy bulduk. Demir golemi şimdi kafasına bir bıçağı geçiririm. Demir çıkar içinden.
Tamam sakin ol aslanım. Tövbe tövbe.
<laughs> Aha demir golem. Aa kedicik. Kedicik.
Ya.
Aa ne güzel.
Bu evlerden birine yerleşebiliyor muyuz?
Ne tatlı. Aha. Enderman. Enderman.
Enderman ne?
Enderman mı? Göz Enderman gözlerine bakmamız lazım. Bakarsak nanayı yedik.
Vay köy güzelmiş. Biz şimdi bu evlerden birinde kalabiliyor muyuz?
He?
Evlerden birinde kalabiliyor muyuz?
Evler kilitli değil ki.
Kalk lan! Eşşoğlu eşek. Bugün ben yatacağım burada.
Hmm, gece.
Helal olsun. Tebrik ederim seni. Koyun ararken köy buldun.
<laughs> Düşünsene köy bulabiliyoruz, koyun bulamıyoruz ya.
<laughs> Burada da vardır herhalde.
Aa saman ba balya, balya.
Ne işimize yarıyor?
Saman balyası mı neydi? Ekmek bu ekmek yapabiliyoruz.
Ha, iyiymiş.
Bu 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 bu. Ana kedicik.
Ay kediler çok tatlı ya. Çok bayıldım kedilere.
Kedicik. Kedicik.
Gel pisi pisi. Lan manyak. Hiç komik değil. Bütün samanları aldın mı? Aa koyun gördüm.
Herhalde.
Ama hiç ettiler.
Hayırdır sen koyunun... Aha! Aa, beyaz koyun. Beyaz koyun.
Aha.
Aha orada da beyaz koyun var.
Kurt yemiş bunu.
Kurt sen bir git.
Ulan.
Sabrımı bozma. O koyunu ben avlayacağım.
<laughs>
<laughs> Ya.
Ya bunları çok seviyorum normalde kuzuları.
Aa, ne kadar tatlılar.
Evet.
Evet, maalesef seni yatak yapmak için falan kullanacağız.
Ama en azından boştan yere öldürmedik değil mi?
Aynen.
Aha bir tane daha koyun varmış.
Maşallah biz koyun ararken koyun çiftliğine düştük. E senin o masan orada kaldı.
Bitme.
Şimdi biz köyden geri mi döneceğiz? Geri.
Burada bir, bir sürü odun var. Ne gerek var ya?
Ha, gerek yok yani.
Çiğ koyun eti yiyelim biraz.
Oo, afiyet olsun. Nasıl yiyor? Şapur şupur yiyor vallahi. İyi.
Bitti. Bitti. İyi de bitti, biz ne yapacağız? Yeni bir koyun bulacağız artık. <clears throat> Ya da başka bir canlı. Aha havuç.
Oo.
Her havuçtan üç tane veriyor. Tarlayı bozup tekrar ekebiliyoruz.
Bu havuçları da yiyorsun, değil mi?
Evet. Şimdi iyi izle. Ne yapacağım bak. Niye olmadı?
İzliyorum. Ne yapıyor?
Olmuyor ya.
Ne yapmaya çalıştın?
Yapmaya çalıştım.
Ha, tekrar dikmeye mi çalıştın?
Yapmaya çalıştım.
Ne yapmaya çalıştın?
Ya anne tarlayı böyle uçarak ayağımızla bir tekmeyle vurabiliriz zannettim de olmadı.
<laughs>
Aha! E
Aa, bir sürü şey var.
Ana! O yirmi iki tane bir zümrüt veriyor.
Aa.
Bir zümrüte de altı ekmek. Neyse boş ver ya.
Neyse, burada takılacağız herhalde.
Herhalde. Ben de bilmiyorum ki. Şaka yaptım, ben biliyorum oyunu. Şimdi. Ne oldu? Hı?
Bir şey olmadı.
Yavaş yavaş o videomuzun sonuna geliyoruz.
Tamam. O zaman kaldığımız yerden bir sonraki videoda görüşelim.
Evet. <gasps> Yatak bulduk.
Evet, kalamıyoruz kaldığımız yere. Yatalım o zaman oraya. Yatak çok uzakta diyor. Yanına yatman lazım. Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsin canım. Ya. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüz Minecraft'ın ilk bölümünü yayınlıyoruz. Çok mutluyuz. Çünkü Deniz o kadar istiyordu ki Minecraft oynamak. Ben de biraz keşfetmek istiyorum Minecraft dünyasını. Hep birlikte keşfetmek için bir sonraki Minecraft videosunda görüşmek üzere efendim. Ne yapıyorsunuz?
Kanalımıza abo- abone olmayı, like atma, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere.
Ee, heh.
Hoşça kalın. Ne demeyi mi unuttun?
Maalesef.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.